Bazı gerçekler vardır ki bir kez duyduğunuzda aklınızdan çıkmaz. Şimdi size anlatacağım bilgiler de tam olarak böyle. İnsan beyninin yüzde altmışı yağdan oluşuyor. Evet, yanlış duymadınız. Düşüncelerimizin merkezi aslında büyük oranda yağdan ibaret. Peki ya köpek balıklarının ağaçlardan daha yaşlı olduğunu biliyor muydunuz? Köpek balıkları yaklaşık dört yüz milyon yıldır dünyamızda yaşıyor ve bu, dinozorlardan bile daha eski. Uzaydan bakıldığında Çin Seddi'nin görülebildiği yaygın bir inanış ama gerçekte astronotlar bunu göremiyorlar. Görebildikleri şey aslında geceleri parlayan şehir ışıkları. Her gün kullandığımız diş macununun yüzde doksan beşi aslında yenilebilir içeriklerden oluşuyor. Tabii ki bunu denemenizi önermiyoruz. Artık bu bilgileri unutamayacaksınız. Eğer bu tarz ilginç gerçekleri sevdiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni ve şaşırtıcı bilgilerle karşınızda olacağız.